Evet, şimdi Özgürlük ve Dayanışma Partisi Genel Başkanı Alper Taş burada. Partinin bugün genel kurulu vardı, kongresi vardı. Onun için Ankara'daydı. O patlamaya tanık oldu. Öncelikle geçmiş olsun.
Sağ olun, teşekkürler. Vallahi hepimizin başı sağ olsun. Herkese büyük geçmiş olsun. Sizin de söylediğiniz gibi gerçekten çok büyük bir katliam, çok ölümümüz olduğu görünüyor. Temennimiz bunun az olması. Bizim dediğiniz gibi bugün kongremiz vardı. Az ileride, şu ileride yemek yerken, dinlenirken şiddetli, çok şiddetli bir patlamayla karşı karşıya kaldık. Sarsıldık yani. Zaten büyük bir duman kitlesiyle yüz yüze kaldık. Daha önce de bildiğiniz üzere Ankara katliamında yaşadığımız o tablodan da kaynaklı olarak hemen bunun bir bomba olduğu, büyük bir patlama olduğu anladık zaten, yani her şey açıktı, tablo açıktı. Bu alçaklık, yani kim yapmışsa büyük bir alçaklık yapmış. Bu alçaklığı kınıyoruz. Yani
Bu Ankara'da 5 ayda 3. patlama, yani ölenlerin sayıları şimdiden ciddi durumda. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani burası Güven Park, Türköy'ün Çalış Güven yazan bir anıt var burada. Fakat yaşananlar böyle. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
şimdi tabii bölge kaynıyor. Yani Orta Doğu kaynıyor. Türkiye Orta Doğu'nun merkezinde olan bir ülke. Ben burada çok politik şeyler söylemek istemiyorum şu an. Çünkü bir acıyla karşı karşıyayız. Şu an onun zamanı değil. Ama Suriyelileştirilen, Suriye haline dönen bir Türkiye tablosuyla karşı karşıyayız. Burada 3 patlamanın peşi sıra yaşanması, 3 katliamın peşi sıra yaşanması ve Ankara'da devletin özellikle son iki patlama Ankara'dan devlete yakın kurumların yanında patlaması çok değişik düzeylerde bir mesaj olarak gözüküyor. Ama az önce de söylediğim gibi kim ne mesaj veriyorsa bu alçakça bir mesajdır. Yani öyle görüyoruz ve bu ölümü yaşatanları kınıyoruz, şiddetle kınıyoruz, lanetliyoruz.
Tekrar geçmiş olsun, başımız sağ olsun.
Hepimize geçmiş olsun, hepimizin başı sağ olsun. Dediğim gibi ölülerimizin az olmasını temenni ediyoruz. Maalesef her iki patlamadan da daha yüksek bir ölümle karşı karşıya kalacağımız maalesef gözüküyor. Bir hafta sonu, bir hafta içi olduğunu düşünün. Çok daha vahim bir tabloyla karşı karşıya kalırdık. Son olsun temennisinden başka şu an söylenecek şeyler elbette çok fazlasıyla var ama şu an bunun zamanı değil.